Ve işini yapacak.
O partiye kesin gitmem gerek.
Görmedin mi? Geçen sefer evde yaptığı rezaleti henüz unutmadım. Peki sen ne yaptın? Sen ona hiç akıl verdin mi? Anlattın mı? Hayır. Bir annenin tek sorumluluğu sadece çocuğa yüz verip onu şımartmak değildir. Onun sorumluluklarının farkına varmasını sağlamaktır. Bugüne kadar hep keyfine göre yaşadı. Bugünden sonra bu evin sorumluluklarını öğrenecek artık. Eğer yapabiliyorsan ona bu hayatın bir partiden ibaret olmadığını anlatmalısın. Partiden ibaret değil.
Tamam. Olur.
Baba, sen bu nutuklarını kendine sakla. Benim için hayat partiden ibaret.
Yuvi! Delirdin mi oğlum? İn şuradan.
Babaanne lütfen beni bırak. O partiye gitmem gerek.
Sana in aşağı dedim.
Lütfen bırak.
Buradan atlayacak mıydın? Kemiklerin paramparça mı olsun?
Ne yapayım? Babam dışarı çıkmama izin vermiyor.
Yanlış mı yapıyor yani?
Ben o yanlış yapıyor demiyorum. Bütün bunları işlerinden dolayı yapıyor. Geldiğimde yaparım işte. Olmadı yarın yaparım. Ama yeni gelenlerin partisi yılda bir kere yapılıyor.
Ondan gizli gittiğin zaman öğrenmeyecek mi sanıyorsun?
Ne yapayım babaanne? Ona yalvarayım mı? Üzgünüm ama böyle bir şey yapamam.
Bundela ailesinin kibrini almışsın ama aklını almamışsın.
Ben senin torununum. Ben senin kanındanım. Benim aklım da kanından geliyor. Ama babaanne, ben sadece senin önünde eğilirim. Babaanne lütfen bir şeyler yap. Babamla konuş lütfen. Daha sonra ona işe geleceğimi ve bütün işleri halledeceğimi söyle. Ama lütfen partiye gideyim babaanne. Lütfen bir şeyler yap.
Tamam, tamam, sakin ol. Düşünmeme izin ver.
Babaanne arkadaşlarım beni bekliyor. Benim oraya gitmem gerek. Lütfen yeni gelenlerin partisi. Bunu nasıl kaçırabilirim babaanne lütfen.
Gel benimle bakayım.
Babaanne.
Oğlum,
Anne?
ne oldu böyle?
Anne bunlar ofis belgeleri. Bir şey mi oldu anne?
Aa, evet. Ben bugün Yuvi adına puja töreni yaptırmak istiyorum. Onu mabede götürebilir miyim?
Mabede mi? Onu mu?
Evet, evet. Bu akşam mabette herkes toplanacak ve büyük peder de gelecek. Ben de hazır fırsat varken ona puja törenini yaptırıp hayır duasını alayım dedim. Torunumun yüreği çok hassas. Hayır duasını alır almaz yüreği sakinleşir.
Anne, ben ona bugün için çok iş verdim. Gitmesi o kadar zorunlu mu sence?
Evet, tabii ki zorunlu. Onunla beraber sadaka ve bağış vermem gerekiyor. Adet bu. Döndüğü zaman işini yapamaz mı? Gece döndüğünde işini bitirebilir. Götürebilir miyim?
Üf, tamam anne. Bu konunun üzerinde çok durduğuna göre onu götürmen lazım. Ama dikkatli ol. Mabetten kaçmaya çalışmasın. Ha bir de şu var. Ona söyle gece dönüp kalan işini bitirmek zorunda. Bahane kabul etmeyeceğim.
Tabii ki işini halledecek. Yapacaksın değil mi?
Evet, söz veriyorum.
Tamam.
Hadi.
Hey! Hey! Ne oldu? Amala? Amala ne oldu?
Hey hey hey! Sebzelere yazık. Niye onları telef ediyorsun ki? Niye sinirini onlardan çıkartıyorsun? Amala yeter artık, yapma lütfen.
Ama ne yapayım? Benim bu evde hiçbir değerim yok.
Ne oldu ki? Teyzem sana bir şey mi söyledi?
Kayınvalidem. Ben Yuvraj'ı partiye yollayalım dediğimde kocam neredeyse beni dövecekti. Ama kayınvalidem hemen izni aldı. Çanda abla bir hemen kabul etti. Sanki bilmiyoruz. Utanmadan bir de puja törenine gidiyoruz diyor. Yalancı kadın. Hiç utanması arlanması yok. Göz göre göre yalan söylüyor.
Amala, Tanrı bize yalan söylemeyi yasak etti. Ama teyze kocasına çok rahat bir şekilde yalan söyleyebiliyor, değil mi? Hatta oğluna bile. O yalan söylemekle kalmıyor, kendi oğlunu avucunun içinde tutmak istiyor. Hatta torununu bile. Sana söylemiştim değil mi Amala? Sen teyzeyi tanımıyorsun canım. O bu evde öyle kirli oyunlar oynadı ki.
Ben hep söylüyorum. O kadın bir cadı. Hem de yalancı.
Bu arada birkaç yıl içinde seni bir hizmetçiden daha beter edecek bilesin. Çünkü sen şu an bile öylesin canım. Amala, beni iyice dinle. Yapmam gereken şu. Kocanı ve oğlunu ele geçireceksin. Onlar bu ailenin çok önemli bireyleri. Onları sakın ama sakın kaybetme, olur mu? Çünkü böyle giderse oğlunu kaybedersin. Her seferinde oğlun babaannesine giderse o zaman sen ne işe yararsın?
Hayır. Hayır, bu olamaz. Benim sahip olduğum tek silah o. Bu silahı da o ihtiyar kadının eline geçmesine izin vermemem lazım. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Olamaz, hayır, buna izin veremem.
Bunları kaç kere okudum. Artık sayamıyorum bile. Yüreğim neden tekrar tekrar bunları okumamı istiyor?
Dün gece ateşin vardı. İlaçlarını almayı unutma. Ichcha. Meyve suyunu iç Ichcha. Sana sürprizim var. Erken gel Ichcha. Ichcha. Bunlar basit notlar ama hepsinin içi sevgi dolu. Aşk ne dersen onu senden öğrendim. Yaşamak ne dersen onu da senden öğrendim. Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।